Toprağa sormuşlar, sana ne ağır gelir? Üzerimde doğan canların sonunda bana ihanetle dönmesi. Vicdana sormuşlar, seni ne susturur? İnsan yüreğini menfaatle mühürlediğinde ben artık yankı bulamam. Ateşe sormuşlar, en çok neyi yakmak istersin? İhaneti. Çünkü onun soğukluğu benim sıcaklığımdan bile acıtır. Suya sormuşlar, en çok neden yorulursun? Temizlemeye çalıştığım kirin insanın içinden hiç çıkmamasından. Sonra dönmüşler, ahlaka sormuşlar. Sen ne zaman terk edersin insanı? İç menfaat dış yüzü süslemeye başladığında, orada artık ben değil, sahte yüzler konuşur. Su ile sınanırsın, boğulursun. Ama ahlakla sınanırsan, kaybedersen bir daha geri dönemezsin. Çünkü ahlak gidince insan sadece bir görüntüden ibaret olur. Ahlak giderse insan kalmaz, ne vicdan işe yarar, ne toprak kabul eder. Sonuç olarak gerçek temizlik dışta değil içtedir. İnsan ne kadar dışını süslerse süslesin, içi kirliyse su onu arındıramaz, vicdan susturulur, ahlak terk eder. Görünüşler aldatabilir ama içindeki niyet seni ya yüceltir ya da tüketir. Bu yüzden en büyük özen kalbe gösterilmelidir. Çünkü içini güzelleştirmeyen hiçbir insan gerçekten güzel olamaz.